Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda sizlerle tekrar beraberiz. Ee, bir önceki videomuzda e, Brain Test oyununun bir ve onuncu e, bölümleri arasını tamamının çözümünü ger- gerçekleştirmiştik. Şimdi on bir ile yirmi arasını <clears throat> sizlere çözeceğim. Takıldığınız yer olursa bakarsınız. Açıklamalı bir şekilde çözmeye çalışacağım. Seviye on birde hangisi daha uzun diye soruyor bizlere. E, Mart dört harf, Ekim dört harf, Şubat ise beş harfli olduğu için Şubat cevabımız. <clears throat> Gördüğün gibi en fazla harf Şubat'ta var. Hadi düşen elmalardan beş tane yakala. Bu bölümde arkadaşlar e, yukarı giden elmalara dokunursak e, fazlalaşıyor. Bak gördüğünüz gibi beş tane oldu. A, aşağı düşen, yani düşen dediği için düşen elmalara sadece dokunmalısınız. Ee, öteki türlü hiçbir şekilde geçemezsiniz. Tabi bunu deneme yanılma yoluyla kendiniz de çözebileceğiniz için. Ama yine de seviye karşımıza çıktığı için <clears throat> çözdük. Bu arada bu elmalar nasıl uçuyorlar yahu demiş. Tekir'in diğer tarafta tarafa atlaması gerek diyor. on üçüncü seviyede. Ee, küçükken Mario oynayanlar bilir. Atari'de olsun. Atari'de. Ee, mantarı aldığımız zaman e, ne oluyordu? Mario büyüyordu. Tekiri burada büyütmemiz gerek ki karşıya zıpla dediğimiz zaman e, başarılı bir şekilde zıplayabilsin. Mahallemizin kedisi Tekir'e bunlar çocuk oyuncağı. Yani büyütmeseydik aşağı düşüyordu. Sürpriz ödülü. Ben sürpriz ödülü istemiyorum. Çok tehlikeli, hemen bir şey yap. Şimdi makası burada e, yanıltmacalı bir şekilde koymuşlar. Makası makasla kabloyu kesersek tabi öyle bir şey yapmıyor oyun ama gerçek hayatta diyelim kestik. O daha tehlikeli. O yüzden biz normal insanlar gibi e, kettle'ın düğmesine basıp şuradaki kırmızı düğmeye kapatıyoruz. İşte bu kadar basit dedi. Şimdi matematik bilgimizin olması gerekiyor burada. Önce çarpma işlemi yapılır, sonra toplama, sonra çıkartma işlemi yapılır. beş çarpı beş yirmi beş yapar. yirmi beş artı dört yirmi dokuz. yirmi dokuz eksi iki yirmi yedi yazıyoruz. Ve cevabımız doğru. Bilirsin bunlar matematiğin temeli demiş. Doğru söylüyorsun. Bu sırayla tıkla diyor. Şimdi ben bire tıkladığım zaman e, yukarıdaki sıralama kaybolacak. Ama sıralaması yukarıdaki gibi. Burada herhangi bir yanıltmacı yok. Sadece hafızanızın kuvvetli olması gerekiyor. bir, kırk dokuz, seksen, beş, yedi, on bir, yüz bir. Gönder diyoruz. Bu bölümü de böylelikle geçiyoruz. Hafızan oldukça iyi bence. Eyvallah. Saklı sayı nedir?
Ee, dediğim gibi önce, bir önceki videoda da nesneleri hareket ettirebiliyoruz. Yani bunu taşı kaldırdığım zaman e, burada işlem çözmeyeceğiz. Saklı sayıyı buldum. Taşın altındaki saklı sayı kırk. O yüzden cevabımız kırk. Aynen bu şekilde tüm soruları kurcala. Kurcala demiş. Sürpriz ödülünü seç. Gene geçiyorum. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? Burada da bir yanıltmaca var. Normalde e, direkt düşündüğümüzde Şubat deriz. Hani bir tane ayda var ama bu oyun dediğim gibi e, tuzaklarla dolu olduğu için on iki ayın on ikisinde de yirmi sekiz gün var. Yani kimileri daha fazla ama hepsinde yirmi sekiz gün, en az yirmi sekiz gün olduğu için on iki ay diyoruz. O da zaten açıklamada diyor bize hepsinde en az yirmi sekiz gün var ya işte. Lütfen çocuğu kurtar. Şimdi bakıyoruz, kürek var burada. Kürek oynatılıyor. Demek ki bunda bir şey yapabiliriz. Geliyorum tümseye. Kemiği buldum. Yani köpeğin ilgisini dağıtabilirim. Kemiği köpeğin ağzına getiriyoruz ve çocuğu kurtarıyoruz. Sızır gibi yetiştin. Tabii ki de. Kara koyun nerede? Şimdi oyunun <clears throat> özelliklerinden bir tanesi nesnelerin oynatılabildiği gibi yazıların da oynatılması. Şimdi karayı koyunun üzerine getiriyorum. Koyun gördüğünüz gibi kara oldu. Hepsini kara yapacaktım ama vaktim yetişmedi. O kendisi hemen bitirdi. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hmm, videoyu beğendiyseniz kana-, kanalıma abone olmayı ve, e, videoyu, videoları beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. yirmi bir ve otuz arasını çözeceğim.